Ne zaman görseydim tarlada bağda, eli yabalıydı benim babamın. Güneş ağartmıştı pantolonunu, dizi yamalıydı benim babamın. Kötü kader güldürmedi yüzünü, doğruluktan ayırmadı izini. Görmedim kimseden çeksin sözünü, belası diliydi benim babamın. Misafirperverdi, eli açıktı. Velakin fakirlik sırtında yüktü. Kahpeden korksa da yüreği pekti. Gözü de deliydi benim babamın. Görmedim düşünsün kimseye hile. Cahil lügatını almazdı kaile. Zalimlik etmezdi düşmana bile. Nefsi kapalıydı benim babamın. Susmadan savundu bildiği yolu. Korudu düşkünü yettikçe eli. Doğruyu söylerdi batsa da dili. Her sözü çalıydı benim babamın. Sanmayın Kuzucan onu unutur. Severdi insanlık, sayardı hatır. Üç inek on koyun ya at ya katır. Kanadı koluydu benim babamın.
Felek ardı sıra hep adım adım. Hiç huzur vermedi ona bir yudum. 3 yaşında öksüz, 70'te yetim. Bu mu vebaliydi benim babamın? Bu mu vebaliydi benim babamın, benim babamın? Şiir Hüseyin Kuzucan.